Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kupa kazacağız. Squad Buster videosuna hiç like gelmemiş. 1-2 like gelmiş. Ve çok az izlenmiş. O yüzden Brawl Stars oynayacağız. Galiba Squad Buster'ı sevmediniz. Eğer bu videoya 5 like gelirse ya da 10, bir dakika bir ayarlayayım. Hadi 5 like gelirse Squad Buster'ın devamı gelecek. Arkadaşlar bu arada gene şey geldi. Bu arada arkadaşlar bugün babamın doğum günü. Evet. Eğer yorumlara bekle. Doğum gününüz kutlu olsun yazarsanız sevinirim. Doğum gününüz derseniz gene internet. Bir dakika arkadaşlar, ben şu internet yapıp geleyim. Evet arkadaşlar geldim. Ve direkt böyle bir şey çıktı. Ne bu? Ender. Lan? Yenilgi ödüllerim geldi. O kadar yenildim ki hiçbir şey yok. Baksanıza. Sadece şey veriyor. Ender veriyor arkadaşlar. Şey veriyor yani. Al al al. 5 elmas verdi. Aa arkadaşlar bugün şey olduğunu unuttum. Süper Saiyan. Allah'ım arkadaşlar. Her şeyi göstereceğim şimdi. Lan benim şey, bu hayatımın şeyim çok tatlı. Squad Buster'da olduğu için. Neyse. Güzel. Bu arada arkadaşlar ben bu Brawl Pass'i hiç ilerlemedim. Bugün Brawl Pass'ten ilerleyeceğiz. Kupa kasacağız. Şöyle. Hemen açalım. Belki güzel bir şey çıkar. Nereden biliyoruz? Ne geliyor? Destansı. Balance. Şimdi arkadaşlar çift hesaplaşmada ne? Bu arada bakalım şuna. Bakın çift zafer şöyle bir 320 olsun. 15 maç falan atarız. Güzeldi. Sıkıcı olmasın diye. Evet. Bayağı bir konuşacağım. Bayağı. Bu arada arkadaşlar bayağıdır da video gelmiyor. Sonunda geldi ama. Bugün atacağım. Ondan sonra birisi yeni video attı. Şu anda söyleyemeyeceğim. Onu izleyeceğim. Yani. Şunu al sen kanka. Al. Bak şimdi. Alır mıyız? Alırız da. Şunları. Heh. Yes. Bir takım gitti bile. Ay ben yanlış.
O alan çok hızlı geldi. Kanka şunu al ya. Uf, gittim. Tamam olsun. Olsun arkadaşlar, yine de ikinci oldum. Güzeldi bence. Adamı da beğenelim. Bir dakika. Ne? Arkadaşlar bizim annem kapıyı tıklattı bir dakika. Ne geliyor? Süper Ender. Bu arada arkadaşlar bir maç daha sonra Godzilla yumurta alıyoruz. Orada görevler de yaparız. Yeni görevler geldi. 50. kademeye gene gelmeyi düşünüyorum. Bu aralarda kupa kasmadım ben. Böyle bir hafta falan. Bir de kısmetmiş. Kasacağız artık. Bundan sonra da ben Squad Buster videosu çekip yarın atıp gene bir video çekip atarım. Ya arkadaşlar ben okuldan ne zaman geliyordum lan? Ben okuldan bekle. 14.30'da çıkıyorum. Nereye gidiyor gene ya? Arkadaşlar tövbe tövbe bekleyin. Ya Rabbi ya Resulallah arkadaşlar videoyu durdurduğum anda oyuna girdi. Neyse. Ondan sonra da kupa kasamıyorum. Godzilla yumurtasını alamayacağım galiba. İkinciye kadar şöyle bir tane ben bir çalılıkta durayım. Sen de orada dur. Ben de burada durayım. Orada Amber var. Öleceğiz. Hadi. O tutsaydı var ya. Öldüm. Ya kanka yapacak bir şey yok ya. Saklan oğlum sen de ya. 3 gibi kalsa iyi. En azından 3 daha iyi. 4 biraz daha kötü. 3'teyiz. Güzel. Hadi bir iki yes be. Arkadaşlar bu arada yumurtadan belki efsanevi çıkar. Nereden biliyoruz? Güzel bir video yaparsak çok iyi olur. Tamam öyle zaten bir şey olmaz. 2 2 güzel. 10, tamam hadi gel oynayalım. Evet arkadaşlar açıyorum. Süper Ender. Destansı. Hadi be. Hadi be destansı. Arkadaşlar ne geliyor? Ne geliyor? Rozet ama güzel bir rozet. Yok kanka böyle geleceksin. Bakalım. Güzel bir rozet geldi ha arkadaşlar. Nerede o? Ha, burada. Baksanıza.
Güzel. Ama şimdi arkadaşlar ben bunu bozmak istemiyorum. O yüzden direkt şey koyayım. Aa arkadaşlar yeni bir şey yaparız onu. Ama bu yeni video çıktı arkadaşlar bana. Bir dakika. Nerede bu? İyi. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir biraz daha maçı atalım. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben neden çok çift hesaplaşma oynuyorum onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bence çift hesaplaşma çok güzel. Hem takım arkadaşlarınızla şey yapabiliyorsunuz. Evet çok iyi. Bu arada şimdi ben bunu kapak ayarlayacağım. Bu sefer arkadaşlar kapak ayarlamayacağım ya. Canım istedi. Allah'ım biraz. Çık lan. Enes'e gel Enes. Ya yürü gidin be. Hocam. Ya sen alsana şunu. Benim oyuncum kötü arkadaşlar ya. Ben başka bir şey yapamam bu arada. Gerçekten kötü. E işte. Ya baksana arkadaşlar ya. Gel şuraya. Sinirli emoji atacağım şimdi. Neyse en azından iyi oynuyor. Ya arkadaşlar net kaybedeceğiz. Kaybedersek senin suçun Enes. Valla engel atarım görürsün he. Engel derken neydi lan? Unuttum ben lan. Tamam. Bir kişi var beni izliyor. Enes hadi Enes. Takıma gelen oyuncuya bak ya. 3 kişi kalsa da kurtulsak. Ya. Abi gidin ya. Zaten zor durumdayım. Şak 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 şak. En azından hasar ver Enes. Enes hasar ver Enes. Enes! O nasıl bir ses ya? Enes şunlara hasar ver. Enes. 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 Tamam. En azından 3'e kalmışız lan. İyi. Yes be. Al onu da kanka. Git sen de kanka. Enes geliyor. Enes. Enes öleceğiz Enes. Enes öleceğiz Enes. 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 Enes gittik ya Enes. Salak Enes. Mal Enes.
Git ya. Harbiden git arkadaşlar ya. Yürü gitsin ya. Bir daha böyle oyuncular atmasınlar ha. Sinirimi bozuyorlar. Brock'la bir oynayabilir miyiz? Bence evet. Brock'la tek hesaplaşmada oynayayım. 500 maç yapabiliriz. Yani 500 maç nerede? 5 maç yapabiliriz. Video uzun olur ama. Böyle 3 dakika yok lan. 10 dakika uzarsa oha. O güzel harita he. Severim. Arkadaşlar bu haritayı seviyorum. Bir de bir tane daha harita var, onu seviyorum. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. İnternetim çok kötü. Başka bir şey demiyorum. Heh. Emojiler yakıyor. Şu emoji çok iyi ya. Şu bir dakika. Şu elmas emojisi de iyi, şu da. Ama en çok şu kupalı olan güzel bence. 8 kişi öldü bu arada. Bir çıkayım ya. Bence bir şey olmaz. Şimdilik. Aa, bence onu alırız. Gel gel gel. Aa, sen gel bakayım. Hayır. Yes. Güzel. İyi. Görevimizi iyi tamamlayacağız bence. Yes. Bir birinci gelir mi? Bir birincilik gelir mi? Gelir. Başta Brock güzelmiş ha. Sevdim. 3 maç kazan var. Bu arada bayağı şey var. Görev. Bunları yapacağız tabi. Yeni video çıktı arkadaşlar bana. <laughs> Bayağı video çıktı arkadaşlar bu videoda. Yani boş kalmayacaksınız. Böyle bir iki hafta falan. Bir hafta kalmayacaksınız işte. Bu hafta ve diğer hafta kalmazsınız diye düşünüyorum. Arkadaşlar ya. Benim arkadaşlar bu arada Brawl Pass Plus aldığım videoda sesim çok çıkmamış. Şöyle bir çıkalım be. Ama öleceğiz. <laughs> Ölme şansımız var mı? Var tabii. Ama şimdi değil. Bir dakika. Ya yürü git. Lan yürü git. Salak gelmesene. Ya dön.
Arkadaşlar ben onların var ya anasının bacısının avradına. Avradına girdi. Sana. Ben şu video ama neyse. Şöyle arkadaşlar 15 dakikada bitiririm. Aa arkadaşlar ben şey unuttum. Neyse gelin. <laughs> İnternet gene şey. Hadi be internet. Heh. Şu an 8 kişi neden var? Bu alana göre bence 6 kişi daha iyi. <laughs> Sıktım bile. 6 kişi olması gerekmiyor arkadaşlar. 6 kişi olması da gerekmiyor arkadaşlar. 5 veya. Şu anda 5 olması gerekiyordu. Ölmüyorlar ki arkadaşlar, ölmüyorlar. Ölseler ben göstereceğim onlara. Ya al işte. Sizin var ya ben sizin. Tamam mı? Ölmüyorsunuz. Şimdi ölüyorsunuz. Bir adam var. Dördüncüye gireyim. Bırak da dördüncüye gireyim ya. Ronaldo. Tövbe tövbe. Başlayacağım. Tamam arkadaşlar geldim. Tövbe tövbe. <laughs> Aranmış hayat var. Oğlum menzil. Hadi arkadaşlar bir bazı oynayalım. Sonra da kapayacağım videoyu.
Buzz'un menzili bu kadar oluyor. Alın.